Herkese tekrar iyi geceler. Evet, altın fiyatları. Evet, altın fiyatları gerçekten şu kırmızı hareketli ortalamayı geçmeden e, Amerika'daki seçimlerin beklentisi sebebiyle çok hızlı bir şekilde aşağı yönde açtı ve e, gün gördüğünüz gibi kırmızı hareketli ortalama altmış günlükle iki yüz günlük mavi hareketli ortalama <clears throat> arasına e, yerleşmiş durumda. Şimdi bu sert düşüş e, dediğimizde bin iki yüz seksen. Hemen bakalım. Kapanışı girelim. Aslında e, bu hafta nasıl seyredir, seyredebilir noktasında bin üç yüz beş seviyesi, bin üç yüz dört seviyesi. Haftalıkta da aynı şekilde bin üç yüz dört seviyesini dikkate aldığımızda bu hafta için bin üç yüz yirmiler, yirmi yedilerin üzeri ihtimalinden e, bahsetmiştik ama e, tabii ki diren, bu istek vardı. Bu istek hala hazırda. E, daha doğrusu e, bu güçlü görüntü şu noktaya çok dokunup sonra bir geri çekilme ihtimalinden bahsetmiştik ama sonuç itibariyle e, Cuma günkü atış gerçekten çok sert bir yönde e, e, satış getirdi. Tekrar gelinen noktalar sıkışan bir e, bant aralığını bize işaret ediyor ki önümüzdeki en azından e, bir iki gün boyunca Amerikan seçimlerinin etkili olabileceğini eğer düşünecek olursak aşağıdan hemen e, günlük tablomuza bakalım. bin iki yüz seksen bir kapanışını görüyoruz. Hemen bin iki yüz seksen biri alalım ve haftalıklar, aylıklar tablosunda ve e, H D T R göstergemize göre ne durumdayız ona bakalım. yirmi bir, yirmi iki, evet yirmi bir e, bölgesindeyiz. Bu ne anlama geliyor? Bunu paylaşalım isterseniz hemen. Şimdi e, yıllıklarda bin iki yüz doksan altı altında olması bu sürecin biraz sekteye uğrayabileceği e, anlamına geliyor. bin iki yüz doksan altı altında. Ama bin iki yüz on bir beklemiyoruz tabii ki biz. E, bin iki yüz elliler çok çok önemli destek bölgesi artık onun altına, oraya bölgeye, o bölgeye gelince de alış olarak değerlendirilecektir. Hemen aylıklar tarafına baktığımızda bin iki yüz elli yedi üzerindeki harekette bin iki yüz doksan yedi, bin üç yüz on yedi ihtimalinden bahsetmiştik ki bin üç yüz sekiz, bin üç yüz dokuz nokta olarak görüldü. Şu an için bin iki yüz doksan yedi altında ama bin iki yüz elli yedi beklemiyoruz, onu söyleyebilirim. Haftalıklarda ise bin iki yüz seksen bir çok önemli bir destek. Bunun anlamı bu bölgede tutunup bin iki yüz seksen sekiz, hatta tekrar e, şimdi bin üç yüz yirmi, bin iki yüz doksan desek otuz, bin iki yüz doksan, e, otuz desek evet bin üç yüz beş ihtimali hazır, halihazırda bin üç yüz elli üzeri ihtimali halihazırda devam ediyor diyebiliriz ama bin iki yüz seksen sekizin üzerine atıp orada günlük kapanış yapması halinde bin üç yüz beş ihtimalinden bahsedeceğiz. Şu an için bin iki yüz seksen bir sanki bu aralıkta seyreden bir gün görebiliriz yarın. Tabii Amerikan seçimleri daha burada net bir e, trend hareketini gündeme getirecek. Günlüklerde bin iki yüz <clears throat> Özür dilerim. İlk etapta bin iki yüz yetmiş dokuz önemli destek. bin iki yüz yetmiş yedi üzerinde kaldığı müddetçe ki kalabilir, saatlik kapanışlar altında olmadığı müddetçe gün içinde bin iki yüz seksen beş hatta bin iki yüz doksan, seksen dokuz, doksanlara doğru bir tepki olabilir mi? Evet, böyle bir ihtimal var diyebiliriz. Evet, seanslıklarda hemen dört saatliğe dönüyorum. Seanslık dediğimiz dört saat görüldüğü üzere aslında zayıf seyreden bir hareket ortalamaların altında. Çünkü alışıyorsunuz çok sert yerde ortalamaların altında. Yukarıda bin iki yüz seksen dört seksen beş önemli direnç olduğundan bahsediyoruz. <clears throat> Burası geçilmediği takdirde bin iki yüz yetmiş dört. Hemen bakalım. Ne anlam ifade ediyor bin iki yüz yetmiş dört? Var mı tablomuza? Evet, bin iki yüz yetmiş beş var. Yani yetmiş yedinin altını deneyip sonra tekrar bir tepki ihtimalinden bahsedebiliriz yarın için. Evet, gün içinde açılış sonrasında bu, e, noktada, e, hepsini yorumlayarak sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Herkese bol kazançlar diyorum.